Da basit bir şey olduğunu düşünmüyorum asla.
Ben yaratıcının varlığını iki kelimeyle ispatlayabilirim. Çok net bir şekilde ve çürütülemez bir şekilde ispatlarım.
Buyurun ispatlayın.
Fail muktedirdir. Ortada bir fiil varsa bunu her kim yaptıysa bunun faili bunu yapacak kudrette ve güçte olması lazım. Aksi takdirde yapamaz. Diyelim ki önümüzde bir Selimiye Camii var ve bu Selimiye Camii'nin kimin yaptığını aklen bulmaya çalışıyoruz. Önümüzde dört tane seçenek var. Bir, ya diyeceğiz ki bu Selimiye Camii'yi kör, sağır ve akılsız bir grup insan toplanarak bunu aralarında anlaşıp yapmıştır diyeceğiz. Veya ikinci seçenek diyeceğiz ki bu Selimiye Camii'nin tuğlaları her birisi aralarında anlaştılar ve dediler ki ya beyler ne duruyoruz? Durun bir cami yapalım diyerek aralarında anlaşıp bu camiyi tasarladılar kendi aralarında. Veya üçüncü seçenek. Caminin içerisinde caminin yapım aşamasını anlatan proje defteri var. Proje kitabı var. Bu proje kitabı bu camiyi tasarlamıştır diyeceğim. Veya dördüncü seçenek. Bir mimar vardır. Aklını kullanarak, mantığını kullanarak yeteneğiyle beraber bu camiyi inşa etmiştir diyeceğim. Siz olsanız hangi seçeneği seçerdiniz?
Dördüncü tabii ki.
Mimar yani.
Yani Mimar Sinan'ı seçerim.
Aynen bu örnekteki gibi de her bir insan dahi bu Selimiye Camii'nden daha intizamlı, daha muazzam bir yapıdır, bir sistemdir. İnsan 100 trilyon hücreden oluşuyor ortalama ve her saniyede 50 milyon hücresi yenileniyor. Ve Profesör Doktor Michael Denton'a göre her bir hücre bir şehir hükmünde. Bizde kaç tane şehir var? 100 trilyon hücremiz var. Biz sadece cami gibi bir kere yapılıp bırakılmış bir eserde değiliz. Yeniden yeniye inşa edilen bir eseriz. Ve yine her saniyede 10 bin tane al yuvar yeniden yeniye yaratılıyor. Şimdi ben böyle inanılmaz esere baktığımda önümde yine 4 tane temel seçenek var. Bir, bu insanı oluşturan sağır, kör ve akılsız bu kainattaki sebeplerdir. Rüzgar, doğa olayları veya yıldırım gibi. Bu sebepler yapmıştır diyeceğim ama aklım bunu reddediyor. Neden? Kör, sağır ve akılsız olan bu sebepler elbette kendi aralarında anlaşamazlar ki bırak küçücük bir yapıyı bir insan oluşturabilsinler. Veya ikinci seçenek. Bu insanı oluşturan bu atomlar bir araya gelmiştir ve kendi aralarında anlaşarak durun şu insanı bir oluşturarım deyip anlaşıp bu insanı oluşturmuştur diyeceğim. Ama yine burada da akıl ve mantık bunu reddediyor. Çünkü aralarında kim hakim olacak, kim mahkum olacak, kim emri verecek, kim emri uygulayacak. Hakim mahkum ikilemi olduğundan dolayı vücudu oluşturan atomlar olamaz diyorum. Veya üçüncü seçenek. Caminin proje kitabı cami yapamaz dediğim gibi insanın proje kitabı olan DNA'da elbette gelip insanı tasarlayamaz derim. Çünkü DNA bir kitaptır, yazar değil. Veya dördüncü seçenek. Nasıl ki ben caminin bir mimarını kabul ettim. Elbette bir insanın da bir mimarı vardır. İrade sahibi, hem kudret sahibi, hem yetenekleri olan hayat sahibi bir zat vardır, bir mimar vardır. İnsanı da mimar olarak o tasarlamıştır derim. O zaman ben burada şu soruyu size soracağım. Caminin mimarını kabul ettiğimiz gibi camiden daha mükemmel olan bizzat insan bedeninin de bir mimarını kabul etmemiz ve dördüncü seçeneği yine seçmemiz mantıklı değil midir?
Kesinlikle mantıklı. Ben